Selamlar hepinize. Şampiyonluk Ligi'nin dokuzuncu hafta karnesiyle yeniden sizlerle birlikteyim. Benim bunu ikinci çekişim aslında. Çünkü ilk çekişte ve yüklemede nedense sesler çıkmamış. YouTube tarafından bir şeyler olmuş. Bilmiyorum neden olduğunu. O yüzden bir daha çekmeye karar verdim. Ee, ama çok uzun olduğu için bu sefer biraz haftanın maçlarını kısmaya karar verdim. E, bölümün sonunda da aynı zamanda e, bu haftanın notlarını değil tüm sezonun notlarını vereceğiz takımlara. Kendi beşli ödüllerimi dağıtacağım ve en sonda da bireysel oyuncu ödüllerini e, hep birlikte seçeceğiz. Nasıl olacak hep birlikte seçmemiz? Ben kendi adaylarım içerisinden üçe indirdim. E, ama diğerlerine haksızlık olmasın diye bu üçü üzerinde sizler oy kullanacaksınız. Yorumlarda bu oylarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Hemen başlayalım. E, haftanın maçları içerisinde bir iki tanesi önemliydi. O yüzden onlara bakabiliriz. Playoff yarışı içerisinde e, mühim maçlarımız vardı. E, D P, Beşiktaş ve e, Fenerbahçe playoff yarışında playoff'a girmek için üç takım birbirleriyle mücadele ediyorlardı. Fenerbahçe'nin hem D P hem Beşiktaş'la maçı bu hafta. E, Beşiktaş'ın diğer maçı Supermassive'leydi. Dark Passage'ın diğer maçı da Galacticos'laydı. E, Fenerbahçe'nin iki galibiyet alması gerekiyordu içeri girmek için ve öyle de oldu. Playoff'ta kendilerini içeri atmayı başardılar. E, hatta sanırım iki galibiyet bile yüzde yüz yetmiyordu. Yani Beşiktaş'ı Supermassive'i yenme durumunda iki galibiyet bile yetmiyordu Fenerbahçe'ye ama o olmadı. Beşiktaş ve Fenerbahçe arasında oynanan cumartesi günü oynanan karşılaşmada oyunun ilk yirmi yirmi üç dakikasını bayağı tempolu ve kontrollü götüren Beşiktaş, önde götüren Beşiktaş o dakikadan sonra bir anda dağıldı ve dağılmaya karar verdi de diyebiliriz aslında. Birkaç tane skor hediyeleri vardı bireysel hatalarla. İşte bir alt koridor dive'ı vardı kule altı. İki tane orta koridorda Vayana'nın hediye ettiği skor vardı. Hiç yere yokken. E, ama onun sonrasında e, bu hediyeleri, bu ikramları hiç geri çevirmedi Fenerbahçe tarafı. E, siz de size biri hediye, bir şey hediye etmek istiyorsa, bir şey ikram ediyorsa çoğu zaman geri çevirmemenizi tavsiye ederim. Alerjiniz falan yoksa. E, Fenerbahçe'de doğal olarak yani galibiyete alerjisi yoktur. E, onlar da galibiyeti seve seve kabul ettiler ve beş dakika içinde o ikramlardan da maçı kazanmayı başardı Fenerbahçe. Diğer önemli karşılaşmamız üçüncülük için Nasır ve Galatasaray arasında oynandı. E, bayağı L P L draftı tarzında bir draft izledik. Maçın içerisi de aslında özellikle Nasır tarafından L P L gibi oynandı. Bayağı sürekli tempo yapan, sürekli rakibini rahatsız eden, sürekli oyunun oyun planını bozmaya yönelik ve sürekli bir aksiyonun olduğu bir maç oynandı. O, o aksiyonun altında da aslında e, çok daha hızlı hareket ettiğini söyleyebiliriz Nasır tarafının Galatasaray'a kıyasla. Ve bence kağıt üzerinde çok küçük de bir farklı olsa bence daha avantajlı bir drafta sahiplerdi. Çünkü Galatasaray bir Karthus, yani Nocturne'un yanına Karthus'u vermek istemediği için Karthus'u aldı ama kendi ellerinde Karthus'u çok verimli çalıştırabilecek şeyler de yoktu. Artı seviye birdeki o haritayı dikey bölme işleminin ardından alt koridorları çok geri düşmüş. Çok geç gittiler çünkü koridora ve Nasır Esports galibiyeti alarak üçüncülüğü garantilemiş oldu. D P Galacticos'u yendi ama bu playoff yarışını çok etkilemiyordu çünkü Önemli olan maç onlar arasında D P ile Fenerbahçe ile olan maçtı. Ee, Pazar günü ikinci karşılaşmada Dark Passage ve Fenerbahçe karşı karşıya geldi. Beşiktaş maçında benzer bir şekilde yine D P'nin, bu sefer de D P'nin erken oyunda çok ciddi bir e, kontrolü vardı. Fakat Beşiktaş'ınki kadar büyük ve sağlam tutulmuş bir kontrol değildi o. D P çok daha erken, dakika on yedi on sekiz civarında e, bir takım savaşıyla on dokuzdu sanırım. Evet, on dokuzdu. Bir takım savaşıyla o kontrolü kaybetti. Hemen üstüne Baron'a gitti Fenerbahçe. O Baron'la da birlikte altın farkını da tamamen kapattılar. E, ve sonrasında ellerindeki takım savaşının beceri, yani takım savaşı kompozisyonu demek e, yanlış olmaz. Çünkü sadece R'lere basarak bir şeyler yapabilecek bir kompozisyonu. Bir de altın üstünü aldıktan sonra Fenerbahçe maçı kazanmayı bildi ve kendine bir tie break garantisi aldı. Hala playoff'a girmiş değildi Fenerbahçe bu galibiyete rağmen. Çünkü Beşiktaş Supermassive'i yenerse e, tie break oynaması gerekiyordu D P ile Fenerbahçe'nin. Ama öyle olmadı ve Beşiktaş Supermassive karşısında mağlup oldu. Supermassive aslında e, Beşiktaş bir e, Lilia stratejisi olan geç orman işgaline gitti ama Supermassive bunu çok iyi okudu ve Absolute'u orada bıraktılar. Bunu karşıladıktan sonra iki kamp önüne geçmişti. Direkt daha seviye birde iki kamp ve bir çarp avantajı vardı Kiryas'ın. Bence çok verimli kullanmadı. Hatta hiç verimli kullanmadı. Çünkü bir noktada eşitledi e, Robin. Ve bir noktada dediğim bayağı yedi kamp sekiz kamp civarında eşitledi. Çok erkenden eşitledi Robin aradaki açı. Ama bunlar olurken Ragnar tarafından ciddi öne geçmişti Supermassive tarafı. Saez free farm almıştı. Ve hem Renekton'un öne geçmesi hem de e, Victor'un free farmından sonra maçı kazandı Supermassive ve Beşiktaş'ın da playoff şansı yok oldu. Tiebreak karşılaşması beşinci ile altıncıyı belirlemek içindi. Yani rakip seçimi maçıydı. Kazanan Galatasaray'la, kaybeden Nasır Esports'la oynayacaktı. Fenerbahçe bu maçı çok oynadığını da söyleyemeyiz ama D P kazandı ve D P Galatasaray'la Beşiktaş, Fenerbahçe'de Nasır'la eşleşmiş oldu playoff'ta. Şimdi gelelim sezonun notlarına. Bütün sezon için not vereceğim. Team Aurora ile başlayalım. Team Aurora'nın bu sezonu kesinlikle A. E, gayet yeterli bir performans sergilediler. Galacticos e, fena bir gösteri olmadı bence onlar adına. Bayağı tecrübesiz çaylaklardan oluşan bir kadroyla fena bir gösteri değildi. Bir gelişim gördük. Bir şeyler çabalandı. Doğru, League of Legends'ın doğruları öğrenilmiş ve uygulanmaya çalışıyordu Galacticos tarafından. Ama ne kadar uyguladılar derseniz sonuçta ligin dibinde kaldılar ve D aldı Galacticos tarafı. Five Ronin bir türlü sezon boyunca istedikleri gibi ilerlemedi sezon. Hiç istediklerini bulamadılar sezon içerisinde. Ve genel olarak genel sezon, sezonun tamamı bence kötü bir sezondu onlar adına. Belki çıkarım yapılabilecek pozitif bir şey vardı onlar adına. Geliştirilebilecek, üzerine konulabilecek bir ormancıya sahipler. İyi, iyi şeyler olabilirler Brokoli'den uzun vadede. Bunlar da C eksi aldılar.
Beşiktaş aslında dokuz dokuzla bitirdiler. İki takımla aynı skordular ama bunların ikisine karşı da kaybettiler. Yani D P'ye de sıfır ikiler, Fenerbahçe'ye de sıfır ikiler ve Beşiktaş sezonun ilk yarısını ikinci yarısına kıyasla çok daha iyi oynadı. Kapanışı hiç iyi yapamadı Beşiktaş tarafı. Bireysel anlamda performans düşüklüğü, işte Vayena'nın düşüşü, Elive'ın düşüşü, Moka'nın düşüşü derken hep Cuzu'ya kaldı olaylar. Belki de bu takımın kadrosu kurulurken en son bakacağınız isimdi Cuzu. Takımın gidişatını kurtarmak için. Kurtarmaya çalıştı ama bir noktaya kadar gücü yetti. Playoff'a sokmaya gücü yetmedi Cuzu'nun. O performans düşüklüğünün toplamında da Beşiktaş'ın notu C oldu bu sezon için. bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe bence playoff'a girmeleri büyük sürpriz bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe'nin. Çünkü tamamen bir yeniden yapılanmaya gitti Fenerbahçe. Tecrübe miktarını ciddi anlamda kıstılar. Tamamen sıfırdan kurulan bir kadroydu. Ki e, sezonun ortasına kadar da, yani Lenom ceza alana kadar da hiç de iyi gitmiyordu işler. Fakat Lenom ceza aldıktan sonra e, boşta kalan, Five boşta kalan Oncan'ı kattılar kadrolarına. Bence Oncan çok iyi bir performans göstermedi Fenerbahçe'de bireysel olarak. Ama takımın oyun yapısında başka şeyler değişti. Artı sezonun başından bu yana inanılmaz bir gelişim gösteren e, Neramin daha da iyi hale gelince, ki bence çaylak mevsimi için bayağı aklı başında ve ne yapması gerektiğini bilerek oynuyor. Hemen onun çıkışıyla birlikte biraz galibiyetleri sıkıştırmayı başardı Fenerbahçe tarafı ve bir şekilde dokuza attılar kendilerini. Bence playoff'a girmeleri bu kadro için büyük bir başarı ve çok da önemli bir tecrübe fırsatı. Onların bu sezonki notu C artı. beşinci sırada Dark Passage var. Dark Passage bence yani bir pozitif nokta bulduk Dark Passage için. Sezonun başındaki Tayfun'la sezonun sonundaki Tayfun arasında uçurum var. Tayfun çok daha aklı başında, çok daha ne yapması gerektiğini bilen gerçekten iyi bir ormancı şeklinde. Fakat D P sezonun başından beri bir türlü net taşıyıcısını bulamadı. Sezonun ilerleyen aşamalarında en azından işte Fabfab'ı zayıf tarafta kullanmak zorunda değiliz moduna girdiler ve o sistemden beri uzaklaştılar. Ama genel olarak D P'nin o ana taşıyıcıyı bulamaması bence onların sezonu adına en büyük problemdi. Onlar da bir sezonu C artı alarak kapattılar. Dördüncü sırada sezonu iyi bir çıkışla bitiren Galatasaray var. Galatasaray aslında sezon başında çok isteneni veremiyordu. Yani bence bu kadronun hakkı daha fazlasıydı. Özellikle işte Luana'yı bir türlü verimli kullanamıyor olmaları, alt koridordan hiçbir baskı noktası oluşturamıyor olmaları, sürekli bir Bolulu Mojito iki ve sekiz atmaya çalışıyor modu vardı. Fakat Ruvelius geldikten sonra bunlar tamamen değişti. Ve ben bence bu bu arada sadece Ruvelius'un gelişiyle olmadı. Evet, oyun stilinde bazı değişiklikler olabilir. Ruvelius belki daha vokal olabilir. İşte e, bir tane yasaklama çekiyor. En azından garanti bir Kalista yasaklaması alıyor falan ama takımın içinde de başka şeyler çözülmüş gibi. Çünkü bu transferden sonra oynayan Galatasaray çok daha iyi oynuyor. Çok daha ne yapması gerektiğini bilerek oynuyor. Ve herkesin performansına yansımış durumda. Yer yer iyi maçları olan Zergsting'in daha düzenli bir performans olmaya başladı.
Ve maçta kazanmaya başladılar. Sezonun son maçında da, mevsimin son maçında da birincilik yarışı veren, birincilik için tiebreak oynamak isteyen Wildcats'ı e, çelmeyi taktılar ve onlar bir, onları da birincilikten ettiler aslında. Genel olarak özellikle sezonun sonu kısmı çok daha iyi olduğu için Galatasaray'ın notu biraz daha diğerlerine kıyasla. O yüzden onlara B artı verdim. Nasr Esports e, benim beklentimin çok üzerinde bir yerde bitirdiler. Ben bu kadar iyi olmalarını beklemiyordum. Özellikle Focus transferi, Focus'un değişikliği, yani Beyko değişip Focus geldikten sonra çok ciddi bir ivme yakaladı. Bayağı iyi bir oyun oynanıyor. E, ve çok da modern de bir oyun oynanıyor. Yani Nasr Esports kağıt üzerinde cevaplamak zor. Nasr Esports'u vadede cevaplayabilirsiniz. Çünkü çok hata yapan, hala çok hata yapan bir üst koridor oyuncuları var. Ama maçın içerisinde şunu görebiliyorsunuz. Acayip bir baskı noktası oluşturan bir alt koridor var ve büyük oranda Japonya'dan kaynaklı. Çünkü Beyko'yla da bunu yapabiliyorlardı ama Beyko bir tuhaf tuhaf hatalar yaptığı için ölüyorlardı. Focus geldikten sonra Japonya'nın bunu ne kadar daha iyi yapabildiğini gördük. Hemen hemen her stili oynayabilen ve bir ekstralar sunabilen, rakibi sürekli gafile avlayan bir Giyu'ları var. Ve geçen sezona kıyasla çok daha iyi oynayan bir Kituruken var. E, onların da genel olarak durumunu iyi buluyorum. Bence yarı finale de e, kesin gidecekler. Rakibinden bağımsız olarak. Yani bence D P'yi de Fenerbahçe'yi de e, çok net yenecekti e, Nasr Esports. Şu anda F B'ye kısmet oldu diyelim. Nasr'a yenilmek benim gözümden. E, ve iyi olduğunu düşünüyorum Nasr Esports'un. Onların da bu sezonki notu A eksi. İkinci sırada İstanbul Wildcats var. on dört dört bitirdiler maçı. E, son maçlarında Galatasaray'a mağlup olup e, birincilik tiebreak'inden oldular. Belki de birinci bitirebilirlerdi sezonu ama o fırsatı kaçırdılar. Sezon boyunca çok iyi performans gösteren bir Ferhat ve Farfetch ikilisi vardı. Takımın sezonunu özetleyen bir şeydi aslında onların erken oyun becerileri. İnanılmaz iyi erken oyunu vardı Wildcats'ın. Fakat şöyle bir eksiği var Wildcats'ın. İşler her zaman istedikleri kadar iyi gitmediğinde ağırlığını koyan oyuncu sayısı çok az. Sadece Starscreen şu ana kadar. E, sezon içerisinde ne Oli Phoenix'ten bunu alabildiler tam olarak ne de Serin'den alabildiler. Bazen işler iyi gitmediğinde Starscreen'in üç maç falan hakikaten biz maçı tutarım modunu aldınız. Maçı tuttu Starscreen ve galibiyeti getirdi onlar adına ama Serin ve Oli Phoenix'ten bunu tam olarak görmediniz. Gerçi Edike'nin bunu yapması çok kolay değil rolü itibariyle. Çünkü istediği kadar altın alamadığında veya frontline'ı önündeki hattı yeteri kadar güçlü olmadığında illaki bir şekilde ulaşıp kesebiliyorsunuz A D C'yi. Ama ben Serin'den bunu biraz beklerdim. Çünkü ligin diğer oyuncuları özellikle Saez ve Bolulu bunu yaptılar. O yüzden biraz Serin'den bunu daha çok beklerdim. Bir tane veya iki tane maçta var. İkisi de Azir maçı. Ama daha fazlasını beklerdim Serin'den. Wildcats'ın mağlubiyetlerinin de bir ortak yanı var. Hepsinde Ferhat Farfetch darbe aldı. Özellikle Ferhat erken oyunu komple kontrol edemediği zaman çok zorlandı Wildcats ki üç tane maç böyle kaybettiler. Rakipler bunu çözebilirse bunun üzerine gidebilirler ama e, ne olursa olsun Wildcats'ın da bunu çözebilecek silahları var, oyuncuları var. E, Wildcats'ın da bu sezonki notu A.
Supermassive birinci bitirdiler, on beş üçle bitirdiler. Evet bariz hataları var. Evet bariz problemleri, defoları var ama ne olursa olsun on beş üç bitirdiler. Bu da ne demek? Supermassive iyi takım demek. Çünkü çok iyi oynamadıkları maçları bile kazanabiliyorsa yeterince iyi oyunculara ve yeterince karakter gösteren oyunculara sahipsiniz demektir. Supermassive'in birkaç tane böyle maçı var ki son hafta oynadıkları şu Aurora maçı da buna bir e, emsal olabilir. Gerçekten kötü oynanmış bir maçtı Supermassive'den. Ama Sayez dedi ki ben bu maçı vermeyeceğim, bu maçı kazandıracağım dedi ve kazandırdı. Bu çok ekstra bir özelliktir. Bunu sağlayabilmiş olması işte az önce Serin'den bahsettiğim nokta. Mesela Bolulu'nun da var sezonun ilk yarıları. Bunu Serin'den göremediğimiz için belki de e, Supermassive'in seviyesine çıkamadı galibiyet miktarı olarak. Evet. Ama onun dışında genel toplamda iyi bir sezon olduğunu düşünüyorum Supermassive adına. Hala bence çözmeleri gereken çok ciddi problemleri var ve çözmediler. Ama problemlerin ne olduğunu biliyorlar. Bunları çözebilirler ve çözmesi çok zor problemler değil bunlar. Onların da bu sezonki notu A diyelim ve şimdi benim beşlilerime geçelim. Benim için sezon beşlileri. Üçüncü beşliden başlayalım. Üst koridordan başlıyoruz tabii ki rol olarak. Juzu, Kituruken, Giyu, Neramin ve Zergsting üçüncü beşlim. Valla bence Juzu Beşiktaş adına sezonun en büyük e, performansını gösteren oyuncusuydu. Bence Robin'den daha da önemli bir parça haline geldi sezon içinde. Çünkü her şey aksarken hiç Juzu aksamadı. Belki de Beşiktaş'ın playoff yarışında hala tutunmasının sebebi de oydu ama bir noktada gücü yetmedi. Kituruken bence bireysel anlamda çok iyi bir sezon geçirdi. Nasır'ın bu çıkışında da pay sahibi olduğunu da düşünüyorum. Giyu onun o alternatifli oyun stili bence çok şey kattı Nasır Esports'a. Evet belki belli başlı yerlerde patlayıcı performans çok yüksek değil. Ama çok opsiyon sağlıyor size ve bu kadar opsiyon sağlamak çok şeyi açıyor. Ee, bunu da Giyu yapabildi. Çok büyük artı kattı. Nişancı'da Neramin var. Neramin Fenerbahçe'nin bence playoff'a girmesinin en büyük sorumlusu. Yani en büyük pay sahibi o ve çok bariz şekilde de sezon içerisinde geliştirdi oyununu. Sezon başından sezon sonuna bile inanılmaz gelişti ki daha çaylak. E, kim bilir daha ileride neler yapacak, onu da görmek lazım. Destek pozisyonunda da Zergsting var. Bence sezon boyunca yani aksayan yerlerde bile yer yer maçların içinde bile aksa, aksadığı durumlar vardı Galatasaray'ın ama yer yer maçların içinde bile o pırıltıyı görebiliyordunuz. Çok ciddi bir şekilde iyi performans gösterdiğini düşünüyorum. Genel toplamda Zergsting'in bu sezon. İkinci beşlimizde Starscreen, Mojito, Bolulu, Kaori ve Farfetch var. Ben Starscreen'in göründüğünden daha iyi oynadığını düşünüyorum. Çünkü bu sezonki maçlarına baktığımız zaman bir iki tane kötü maç, mesela bir tane kötü Wukong maçı var. Sanırım Supermassive maçıydı. Yok, Supermassive maçı değildi. Neyse bir tane kazandıkları ama kötü giden bir Wukong maçı var ki daha iyi olabilirdi ondan. Bir tane daha var. Yani yüzde yüz iyi performans gösterdi mi? Hayır ama zaten kimse bundan, bunu kimseden bekleyemez. Yani on sekiz maçın on sekizinde de iyi oynamasını kimseden bekleyemezsiniz. Fakat Starscreen ne sorumluluk verse, zayıf tarafta oynadı, güçlü eşleşmeye gitti, onu da oynadı, onu nasıl oynaması gerektiğini de bildi. Yani her türlü Starscreen'den istediği şeyi aldı aslında sezon boyunca.
Ben o yüzden göründüğünden daha iyi oynadığını düşünüyorum. Bazı, tabii bazen istatistiklere yansımıyor bu şeyler. O yüzden anlayışla da karşılıyorum bazen eleştirileri. Mojito sezonun ikinci yarısını muazzam oynadı ve bence sezonun ikinci yarısının en iyi ormancısıydı. Hatta şunu bile söyleyebiliriz. Sezonun ikinci yarısının en iyi oyuncusu olduğunu bile söyleyebiliriz. Fakat ilk yarısı var bir de sezonun. İlk yarıda o kadar istikrarlı değildi. Tabii takımda da bazı şeyler aksadığı için bazı problemler yaşadı Mojito. O yüzden ikinci beşte kaldığını söyleyebiliriz ama genel, genel toplamda çok çok iyi bir sezon Mojito'dan. Orta koridorda Bolulu var. Ee, Bolulu belki daha çok galibiyet alabilseydi Galatasaray birinci beşe çıkabilirdi. Ve ne olursa olsun en büyük sorumluluk her türlü Bolulu'nun elinde. Çünkü en büyük isim bu takımda, Galatasaray kadrosunun içindeki en büyük isim Bolulu. Ama bunları galibiyete çevirme konusunda belki de diğer isimler kadar başarılı olamadı. Tabii ki takımın yapısının buna da etkisi olabilir ama ne olursa olsun istediği kadar galibiyet aldıramadı Galatasaray'a. Bence o yüzden ikinci beşte kalmayı, kalması gerekiyordu. E, nişancı pozisyonunda Kaori var. Sezonun başında çok daha iyi performans gösteriyordu Kaori ama şunu net şekilde görebiliyorsun. Supermassive koridor aşamasına odaklanmadığı için Kaori de çok fazla ofansif koridor oynamıyor. Genelde defansif kabul ediyorlar ve genelde bütün işini takım savaşlarında yapıyor Kaori. Sezonun sonunda buna bir iki tane ek yapmaya çalışsalar, biraz burayı düzeltmeye çalışsalar ama daha koridor odaklı oynasalar bence daha iyi iş çıkarabilirler. Çünkü geçen sene bunu yapabildiğini gördük Kaori'nin. Onda bu beceri var. Destek pozisyonunda da Farfetch var ikinci beşimizde. Sezonun tamamını, büyük bir çoğunluğunu iyi performansla gösterdi ama kötü giden maçlar hakikaten çok kötü geçti Farfetch adına. Çok problem değil. Arada olması gerekiyor. Bazı, mesela son oynadıkları Galatasaray maçında bütün hamleleri Farfetch'in denemesi gerekiyordu. Evet, bütün hook'ları yedi mi? Evet. Yani yedi. Zergsting de güdümlü atıyordu bütün hook'ları. Hepsini tıklayarak atıyordu. Ama sonuçta deneyen taraftı Farfetch. Bu bütün sezonunu gölgelememeli onun. Çok da iyi bir performans sergiledi. Wildcats'in o erken oyunda çok önemli parçalardan biriydi Farfetch'in performansı da. Birinci beşlimizde Ragnar, Ferret, Saez, Holy Phoenix ve Japone var. E, Ragnar'la başlayalım. Ragnar'ı sürekli zayıf tarafı oynatmaya çalıştı Galatasaray, e, Supermassive tarafı. Halbuki buna hiç ihtiyaçları yok. Güçlü taraf verdiklerinde tak tak iki tane maçı da dövdü Ragnar. Ve bence playoff'ta bunu daha çok kullanacaklar. Bu silahlarını daha çok kullanacaklar. Bir kere sadece güçlü tarafta istedikleri baskıyı kuramadılar. Aslında orada da baskıyı kurdular ama yetmedi maçı kazanma adına. Wildcats'e karşı Urgot oynadık. E, ormancı pozisyonunda Ferret var. Sezonun başından sonra, yani sezonun ilk döneminde de çok iyi performansı vardı. Son döneminde de iyi performansı vardı. Evet, üç tane, yani iki tane gerçekten Ferret'in kötü olduğu, üç tane de Ferret'i biraz maçtan rakibin blokladığı totalde maç var. iki tane maçı bireysel anlamda da iyi oynamadı Ferret. Ama bu maçlarda şunu gördük. Ferret Wildcats için acayip önemli bir parça. Çünkü Wildcats bütün erken oyunu onun kontrolünden geçiyor ve o olmadığı zaman aksamalar başlıyor Wildcats'ın performansında. E, o yüzden playoff'ta da daha dikkatli olmaları lazım. Ferret'in de daha iyi performans. Şu ankinden de daha iyi oynaması lazım. Orta koridorda Saez var.
E, zaten M V P yarışı, yani maç, maç M V P yarışında da Ferret ve Neramin'le beraber birinci sırada Saez. Yani beş maçta M V P olmuş demek bu. Ferret ve Neramin de aynı şekilde beş maçta olmuşlardı. Saez'in belki istikrar konusunda Ferret ve Ragnar'ın gerisinde kaldığını söyleyebiliriz. Özellikle sezonun maçında gerçekten e, çok problemli maçları vardı. Ama şunu net şekilde görebiliyorsunuz. Saez kaybetmemek için, maçı bir şekilde tutmak için her şeyi yapabiliyor. Ve maça etkisi hem rolünün etkisiyle hem de o maçlarda koyduğu e, ağırlıkla beraber bazı maçlarda diğerlerinden bu, e, bu birinci beşteki diğerlerinden çok daha fazlaydı. Belki de o yüzden sezonun tamamında da M V P olabilir. Tabii ki bizim M V P oylarımız maç M V P'si de aynı olmayacak. E, nişancı pozisyonunda Holy Phoenix var. Sezonun ilk yarısını bence çok kötü oynadı Holy Phoenix bireysel standartlarında ama ikinci yarısını muazzam oynadı. Ben e, benim beklentim çok daha fazlaydı tabii. İlk yarıdan, yani sezonun başından sonuna domine etmesini bekliyordum ama ilk yarıda, sezonun ilk yarısında tam takımıyla adapte olamadı. Bazı kendi bireysel anlamda da aksaklıklar yaşadı ama sonrasında bunu çözmüş olmasıyla birlikte e, bence birinci beşte olmayı hak edecek bir sezon performansı geldi Holy Phoenix'ten. Özellikle sezonun ikinci yarısındaki koridor aşamalarına harika oynadı Holy Phoenix. Baya baya ciddi baskı kurdular rakiplerin üzerine. Destek pozisyonunda ise Japone var. Ee, evet birinci takımın desteği değil. Evet ikinci takımın da desteği değil. Üçüncü takımın desteği. Ama şunu net şekilde görebildik sezon boyunca. Sezonun en istikrarlı oyuncusuydu Japone. Bütün lig içerisinde. Bak burada Ferhat'ın Ragnar'ın istikrarına rağmen sezonun en istikrarlı oyuncusuydu Japone. Ve bunu yanındaki oyuncu değişirken yaptı. İkinci nokta, yanındaki oyuncu özellikle Beyko çok fazla hata yapıyor olmasına rağmen Japon'a çok iyi performans gösteriyordu. Ve şunu gördük biz maçların içerisinde. Yanındaki oyuncu hata yapmadığı zaman dümdüz oluyor koridor. Fokus geldiğinden beri oyun oynayamıyor karşısındaki koridorlar. İnanılmaz baskı kuruluyor üzerlerine. Draftlarını da bunun üzerine yapıyor Nasır Esports. Yani takımın birinci kazanma koşulu haline getirdiler alt koridorun kurduğu baskıyı. Ve bunu da sonuna kadar, sezonun başından beri aslında sonuna kadar gösterdi Japonya. Bence o yüzden birinci beşte olmayı hak ediyor diyelim ve bireysel ödüllere geçelim. Şimdi bireysel ödüllerde Çaylak en çok gelişme kaydeden oyuncu ve M V P var. En değerli oyuncu var. Bunların hepsinde, bu kategorilerin hepsinde üçer aday belirledim ben. Kendi bireysel oylarımı bunlardan bir tanesini kullandım. Ama diğerlerine haksızlık olacağını düşünüyorum. O yüzden e, bu üçlülerin içerisinden sizin yorumlarınızla ben kendi adayımı seçmek istiyorum. Önce Çaylak'la başlayalım. E, bu üç adayı, yani her kategoride üç adayın üçü içinde aslında geçerli argümanlar sunulabilir. Buradaki üç adayımız, e, Çaylak konusundaki üç adayımız Neramin, Brokoli ve Xavi Katami. E, Neramin Fenerbahçe'nin bir numaralı playoff'a girme, e, yani playoff'a girme başarısının bence bir numaralı mimarı. Brokoli, Five Rooney'nin bütün bu kötü gidişatın içerisinde, yer yer maçların içerisinde rekabetçi kalabilmesini sağlayan yegane oyuncu. Xavi Katami de çok dağınık bir takım olmasına rağmen, daha çok çaylak ve tecrübesiz bir takım olmasına rağmen o takımın kendi de tecrübesizliğine rağmen çok tecrübeli, gayet ne yapması gerektiğini bilen, aklı başında bir oyun oynadı ve kazanmak için gerekli olan her şeyi yerine getirdiğinden dolayı bu listenin adayları.
En çok gelişme gösteren oyuncu e, adaylarımız orada da tabii ki üç kişi var. Kituruken, Giyu ve Farfetch. Kituruken geçen mevsim vasatın altında bir ormancıyken şu anda gayet iyi, çok iyi performans gösteren bir ormancı seviyesine erişmiş durumda. Çok da akıllıca oynuyor oyunu. Giyu önceki ligde gördüğümüz halinden bu yana çok ciddi bir gelişme var ve bu sezonun içerisinde de oldu. Sezonun başında da bu kadar e, hataları minimize etmeye çalışan, sakin, kontrollü, ne yapması gerektiğini bilen bir Giyu yoktu ama sezonun içerisinde bu seviyeye atladı. Farfetch kariyerin önceki dönemlerine baktığımız zaman e, bir problem olduğu zaman hep fatura Farfetch'e kesilirdi. Şu anda bunu yapamazsınız. Bak yap, yapamazsınız yani yapmazsınız değil, yapamazsınız. Çünkü adamın acayip hakkına girmiş olursunuz. Sezonun başından sonuna gayet, gayet iyi bir performans. Ee, çok da yükseldiği de belli yani. Bireysel olarak performansını ne kadar seviye arttırdığı da belli kariyerin önceki kısmına kıyasla. En değerli oyuncu ödülümüz, burada da üç adayımız var. Ferret, Saez ve Japone. Zaten üçü de birinci beşler ve birinci beşte biraz aslında bahsettim ama Ferret e, sezonun en istikrarlı oyuncularından biri. Wildcats'in erken oyununun bence büyük mimarı. Saez Supermassive'in birinci bitirmesinin en büyük, en önemli parçalarından biri. Çünkü gidecek maçları onların elinde tuttu. Artı e, diğer orta koridorlardan bence çok daha fazla ağırlık koydu maçlara. Koyması gereken yerde. E, Japone bence sezonun en istikrarlı oyuncusu ve en e, istikrara rağmen de iyi, bireysel anlamda da iyi performans gösteren oyuncusuydu. M V P adaylarım da bu üçünden bir tanesi. E, sizlerin de yorumlarıyla beraber seçeceğiz diyelim ve V F Ş L'nin Şampiyonluk Ligi'nin son karnesinin, normal sezonun son karnesinin sonuna gelen playoff eşleşmelerini haftaya değerlendireceğim. Çünkü gelecek hafta yani yirmi yedisinde, yani bu, bu hafta sonu ma- maç yok. Akademi Ligi finalleri olacak bu hafta sonu. E, V F Ş L olmayacak. O yüzden gelecek hafta playoff eşleşmelerini değerlendireceğim. Playoff'taki eşleşmelerde de Nasr Esports bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe ile Galatasaray'da Dark Passage'la maç yapıyor olacak. Supermassive ve Wildcats de bir sonraki turda rakiplerini bekliyor olacak. Gelmişken abone olmayı unutmayın ve yorumlarda benimle bireysel ödül adaylarınızı ama benim adaylarım içerisinden seçmeyi e, unutmayın. Tabii ki ekstra fikirlerinizi her türlü e, belirtebilirsiniz. Başka adaylar da varsa sizin kafanızda onları da belirtebilirsiniz. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.